Bir rüya da vardı, ben size bir rüya söyleyeyim de sonuç. Büyüklerden birisi bir rüya görmüş. Rüyadan baktı ki kendine büyük bir asfaltının yolundan çamura girmiş. Tam boğaza kadar. Kıyamet günüdür. Bütün insanlar haşre, gel, haşre gelmiş. Allahu Teala huzuruna çıkmışlar. Bir kafile kafile ifadesini alıp şefaatini yapıp bunu herkesi kendi kavminden, herkesi kendi aileden, herkesi kendi şeysinden kafile kafile Allahu Teala'nın huzuruna gidip çıkıyor gidiyor. Baba Adem ala Nebiyyina Aleyhisselatü Vesselam başlıyor. Diyor o geldi, çağırdık, bağırdık, rica etti, zar zar etti, figan ettik, hiç bize bakmadan geçti. İdi başlamış peygamberlere gelmiş. Tam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çağırdı, bağırdık, rica etti. Hiç bize bakmadılar, gittiler. Sahabeler de geldi, geldi, gittiler. Evliyalar da geldi, gittiler. Bağırdım, çağırdım. Hiç kimse bana bakmadı. Hey vah dedim, vallahi ben gittim. Ebedül ebed burada kaldım. Daha umidimiz kesti. Bir baktım ki bir sofi geldi. Sofi kıyafetinden elini sırtına böyle vurmuş. O asfalttan yavaş yavaş geliyor. Umidimiz de kesti. Daha çağırma, çağırma daha halimiz de kalmadı. Çağırma, çağırsam mı, çağırmasam mı nasıl olacak diye tereddüdüme düştüm. O da tam karşımıza geldi. Çağırmadan dedi ben size kurtarayım mı? Bir ses geldi ondan. Şok geçtim. Bundan daha istem var mı? Daha istemimiz yoktur ki. Hemen dedi elini uzattı. O çamurdan beni kurtardı. Asfaltın üzerinde bıraktı. Hadi gidelim demiş. Biz kaç ayaktan gittik. Bir düşünde bize geldi. Dedi ya bir sorayım kimdi beni kurtardı? O kadar peygamberler, o kadar evliyalar, o kadar sahabeler geldiler, gittiler, bize kurtarmadı, o bana kurtardı. Kimdi ben bir sorayım. Kur'an dedi sen kimsin? Birden bana döndü, dedi ben Şah-ı Nakşibendi'm. Böyle söyleyince tekrar ben şok geçtim.
Kaç ayakta daha gittik. Bir daha düşünde bana geldi dedi ya Şah-ı Nakşibend Aleyhi dünyada çok ismi vardı. Çok büyüktü. O kadar sofileri vardı, o kadar salikleri vardı, o kadar hulafaları vardı. Onlar hepsi bıraktı, tek başına nereye gidiyor? Ben bir soru. Kurban dedim, dünyadan Şah-ı Nakşibend ismi çok büyüktü. Çok sofileri vardı. Çok da salikleri vardı. Çok da hulafaları vardı. Onlara bıraktı, nereye gidiyorsunuz diye sordum. Hemen dedi elini e, e, kolunun altına koydu, bir kutu çıkarttırdı. Dedi bu kutu açtı, çok ince ince sinekler, sinekler var. Dedi bunlar hepsi sofimizdir. Bunlara hepsi kabirden kalkınca hepsi bunlara toplandı, bu, bu kutuya koydu. Ben istedim ki haşr, neşr, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna çıkıp utanmasın. Oraya koyduk. Onların şefaatini yaptırdık, işini bitirdik, evraklarını düzelttirdik. Onları götürüp cennete herkesi kendi makamına bırakıp oraya girsin. Haşr görmesin, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna gidip utanmasın. Böyle niyet ettik. Allahu Teala niyetimizde kabul etti, şefaatimizde kabul etti. Onu götürüyoruz. Biz de çalışalım, o kutuya gelelim. İnşallah da ümidimiz vardır. Allahu Teala sözümüz, duamız kabul edip bütün sadalarını, sofilerini oraya koyup o niyet etmişiz.
Şimdi Mehdi de gelse Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, Hazreti İsa da gelse Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, o zaman oturup şunu veya bunu beklemenin bir manası, bir anlamı kalıyor mu, kalmıyor mu? Kalmıyor. Zaten Kur'an-ı Kerim burada. Zaten Kur'an'a muhatabız. Zaten Kur'an'la mükellefiz. Neyi bekliyorsunuz? Mehdi beni ne alakadar eder? Hazreti İsa bizi ne alakadar eder? Kainatın sultanı gelmiş, Kur'an'ı getirmiş, mucizeyi koymuş, önünde, elinde, işte okuyorsun, bakıyorsun. Şimdi Kur'an'la ne yapıyorsun, o zaman ne yapacaksın? Kur'an sana bakıyor, sen Kur'an'a bakıyorsun. O seni anlamıyor, sen onu anlamıyorsun.
Müslümanların derdi buradadır. Müslümanların meselesi Mehdi meselesi değildir. Müslümanların meselesi Hazreti İsa gelecek mi gelmeyecek hiç, hiç alakadar etmez bizi. Müslümanların meselesi Kur'an-ı Kerim meselesidir. Kur'an'ı anlıyorsanız, yaşıyorsanız varsınız, yoksa yoksunuz. Bu kadar basit mesele. Çünkü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yeryüzündeki ulemayı da, alimleri, velileri, şehitleri, salihleri, sıddıkları, ne kadar insan varsa hepsini Kur'an'a göre yargılayacak, Kur'an'a göre sorgulayacaktır. Yani Allahu Teala insanları Mehdi'ye göre mi sorgulayacak mahşerde? Ne dersiniz? Mehdi'ye göre mi? Vallahi hayır. Allahu Teala insanları Hazreti İsa'ya göre mi sorgulayacak, yargılayacak? Hayır. Hazreti Allah Celle Celaluhu insanları Abdülkadir Geylani'ye göre mi sorgulayacak? Soruyorum, siz söyleyin. Hayır. Hazreti Allah insanları Nakşibendi'ye göre mi sorgulayacak? Hayır. Falan efendiye, falan şeyhe göre mi? Hayır. O zaman siz söyleyin, neye göre sorgulayacak? Mesele bitmiştir. Bizim meselemiz tarikat meselesi de değildir. Kur'an meselesidir. Kur'an yoksa tarikat da yoktur. Kur'an yoksa şeriat da yoktur. Kur'an yoksa İslam da yoktur. Kur'an yoksa hayat yoktur. Hepsinin kaynağı Kur'an. Ne tarikatı? Ne şeyhi ya? O da senin gibi, benim gibi, herkes gibi Kur'an'a göre sorgulanacak. Kur'an'a göre yargılanacak. Mahşerde hesap verecek. Yanlış yerlere bağlanmayalım. Yanlış yerlerden fetva almayalım, aldanmayalım, aldatılmayalım diye bunu söylüyorum. Adam diyor ki hocam yok diyor, ben falan efendiye bağlandım, benim makamım cennettir diyor. Ya nerede böyle yazıyor? Hangi kitap yazıyor ya? Ben falan efendi hazretlerine bağlıyım hocam diyor. Allah bana soru sormayacak diyor. Fesubhanallah. Nereden aldın bu senedi sen ya? Aman ya Rabbi, aklımız hayalimiz almıyor. Öyle sapıklıklar almış başını gidiyor ki, öyle yanlışlar, yanlışlıklar almış başını gidiyor ki, alemi İslam farkındaysanız her gün biraz daha yutuluyor, uyutuluyor, yutuluyor, uyutuluyor.